Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir sistem, yani mükemmel bir sistemi konu alacağız. Aslında mükemmel denilecek gibi değil. 2470 diyor, yani 100 yıllık işlemci. Bu sistemimizde 16 GB RAM, 256, bu arada reklam değildir. Onu söyleyeyim. Reklam değil. No reklam. 256 GB SSD, masaüstü bilgisayar diyor. Ofis bilgisayar demiyor. Sorunu burada değil tabii ki de. Fotoğraflarına bakıyorsun falan, güzel istiyor yorumlar. Ve M2 girişi var sanırım. 16 GB RAM'de. Fan yok. İyi değil. Evet, M2 girişi var ve kendi İZOLY SSD'si ve Windows 10 Pro deneme sürümü var. Bu kasanın iyi yanlarından biri ne biliyor musun? Siz böyle hani bunu düşünürsünüz. Ha, Valorant'ta 35 FPS alır, 10 FPS alır. Yok. Sadece lan 70 FPS dedi az önce, hatırlasana. Oğlum, yapay zekayla konuş. Evet, söylemiştim. Takarsan böyle daha çok 70 FPS'e çıkabilecek. Ama 70 FPS civarında. Şimdi tüm ayarlarda ve grafik ayarlarında. Ne? Oğlum ben bu Gemini'yi kullanacağım. Bu ne ya? Yani aslında 60 FPS oynarsınız da ben 70 diye şey yapacağım.
Bu bir 70 FPS diyor, bu 60 FPS. Akılsız mısın kardeşim? Oğlum az önce öyle dedin ya bana. Lan sen 60 ya da FPS dedin ya. Sonra yapay zekayla kavga ediyorum ya. He, ortalama 70. Sonunda baba ya. Çok düşük ayarlar. 1080p çözünürlük değerinde. İyi GPU, HD 250 ya da 4000 kullanıyorsan oyun çok düşük ayarlı. Hem iki çeşit var. Bunda HD 4000 var. O yüzden biraz daha yüksek galiba. Çünkü iki çeşidi var diye biliyorum. Reklam falan değildir. Hiç şey yok yani, sadece ben sistemi gösteriyorum. Burada alınır mı alınmaz mı diyorum. Eğer böyle hiç paran yok denecek kadarsa alsanız iyi olur. HDMI var. Ekran yok ama işlemci 4 çekirdekli. 4 çekirdeğin iyi yanı ne biliyor musunuz? Zaten oyun bilgisayarı oynamak istiyorsun, yani oyun bilgisayarı oyun oynamak istiyorsun, 4 çekirdekli üzeri olacak. Ben bazı işlemciler gördüm 4. 5. 2 çekirdekli falan. Hard disk falan yok. İyi yanı, bunu aldınız şimdi burada 512 GB depolama var. Bunu 1000 lira ver, 1000 lira daha fazla verip, evet 1000 lira daha fazla verip ben bu 512 GB depolamanı almak yerine bir de FreeDOS bunda Windows 10 deneme sürümüyle geliyor. Hiç yoktan sürüm yani. Windows anahtarları alarak şey yapabiliyorsunuz. Bir de direkt böyle her şey dahil seti de varmış. Bir de yok bunu almayın. Bir de bu var da bu neymiş lan? Yok bunda ekran kartı yok. Bunda da yok. Neyse ama 4200'e bilmiyorum. Belki bunu da alabilirsin ama hatta bu daha iyi. Daha mı ucuz lan? He lan fan falan da daha iyi. i5 45 70 kaç FPS? Ha, bu yani tam olarak 70. Bu tam 70. Bunu alırsanız. Yok bizim gönül ister bir gün biz de bunu deneyelim, alalım test videosunu. Ne zaman o bilmiyorum.
Şimdi iyi yani 256 GB depolamasını aldınız. 1000 lira daha ucuna. Gider 1000 liraya yakın 256 GB M2 SSD alırsınız bak. Ona direkt SATA SSD vardı bir. Bak M2 SSD al, şurada yuvası var bak. Hatta kaç wattmış bu güç kaynağı? 350 herhalde. Bakın ama bak böyle normal, bu ne o? Adam niye ayağını gösteriyor? Ama bak M2 SSD yuvası gözüküyor burada. Hatta iki böyle hem SSD olarak bir küçüğünü bir de büyüğünü takabilirim ve güç kaynağında fan varmış. Bunda da fan. İki tane fan var zaten bilgisayarın içinde, ne bekliyorsunuz? Bu gelse daha iyi, daha böyle siyah ve daha cool gösteriyor. Yani 16 GB 1600 MHz'lik RAM'ler var büyük bir ihtimal. Ve yükseltme kolaylığı var. Ekran kartı alıp takarsın en kötüsünü. İlk olarak GT 730'dan başlayın. GT 740, RX 580. Sonra böyle gidersin, eserse yükselte gidersin. Yani yılda bir kere yükseltsen. İlk aldığında bir SSD taktın diyelim. Sonra ana ekran kartı takarsın. İşlemci yükseltirsin. Ekran kartı yükseltir derken işlemci değer kalmayınca anakart yükseltirsin. He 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 he. Böyle mi yapsaydık? Bir mikrofon alacağız da şuraya. Başka birilerinden bekliyorum ben de. Oğlum 3 ay taksite 1500 lira lan. 12 ay taksit de zaten 500 liradan bahsediyor. O kadar da para vardır. Ama bak bu da fena değil mi aslında? 25 45. Bu performans hafif daha yüksek. Zaten daha ucuzu bulamadım. Daha ucuzu ne yapayım? Hey bak bir bu var. Bu Zeyron yok. Biz İzoligo. Zaten en çok tanınan da bu. En çok satan 2'de de bu var. Bakın. En çok satan 2 mi? Kaç bu? Bir şeyde işte. Bu da varmış. Bu da bu direkt set. Bu da set. Bu az önceki sistemin seti. Buna direkt ekran kartı var mı bakalım? Yok buna da. Oğlum niye ekran kartı koymaz? Oyuncu bilgisayar. Bari ekran kartı koysan böyle işte GT 740 730 koysan neyse derim de ekran kartı yok o. Ekran kartı yok ya. Saçmalık, sinirlendim. Neden bu kadar pahalısı? Siz kendiniz toplayın diye. Neyse yani yükseltme imkanın varsa al. Biliyorsan, hafif bir bilgin varsa. Valorant diğer oyunlarda kaç FPS? Eleştiri videosuydu. 34.070 mi? Ekran kartı mı diyorum ben, ne diyorum? Hangisiydi lan?
<laughs> Ben niye bunu alışkanlık? İsterse sağ tek tablo halinde. Şimdi tüm ayarlar düşük. 1080p'de 70 FPS. Orta ayarlarda 50-60. Yüksek ve ultra'da oynanmaz zaten. Tüm oyunlarda desem öyle milyon tane oyunu söylesi. Valorant'ta 60-70, CSGO'da 50-60, Fortnite 30-40, PUBG Lite 25-35, Minecraft Vanilla 50-60. Kötü değil, kötü değil. Benim hatta bir tane hatırlıyorsanız bir tane laptop incelemiştim. Kuzenimin laptopunu hatırlıyorsanız. Aa işte ona ya, birebir yakın FPS'ler veriyor. League of Legends'da 60-70 FPS. Oğlum GTX 750 Ti'yi sen nereden çıkardın? He, ben bunu konuşmadan demişim. GTX 750 Ti taksak ne olur? Yok, zaten en düşük bu ama neyse. Şimdi ne yapalım? Gider buna bir sistem toplayalım bununla ilgili. 4000. Bunu ayrı toplasak ne kadar edecek? Ben onu hesaplayayım. Ya direkt i5 30 i5. Valla çok ünlü ama en dandiklerden biriydi işlemci olarak. Neyse biz senin de zaman. Bak böyle bir şey almayı planlıyorum. Yeter ki hatıra kalsın. Çünkü yıllar sonra gidecek. Ben 1200'lük oldu. Çünkü bak şimdi iki model var dedim ya. Bu işlemci olarak daha yüksek. Yani ekran kartı eGPU olarak. eGPU. Yani APU sistem denmiyordu ona. Ryzen olanlara APU sistem deniyordu. Sen de gözüktü her şeyin. Sen gözüktün kesin. %100. Neyse. Bu olduğu için 1200 lira ekliyorum. 1265 LGA 1155. Böyle bir anakart 1019 lira, hatta yok farklı marka ama. Oğlum zaten SSD'ye bir 700 falan dersen, güç kaynağına 800 dersek, kasaya 1000 dersek vardı, kasa yükseldi. 16 GB DDR3 RAM. Bir tane RAM 2000 liraya. Ama DDR4 16 şey DDR3 16. Oo, pahalı pahalı. Bak niye diğerleri daha? Kürem ne? 8 GB DDR3 RAM ne ya? 802 tane var diye artı 815. 15 nereden geldi? İçimden geldi. İçimden geldi 15. Böyle bir araştırmalar sonucunda siz de bunları bulabilirsiniz. Ya siyah. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Ne farkı var şu ikisinin? Neden Kingston bu kadar pahalısın ha? Neden bu kadar ciddisin? Oo, sistem bitti gitti. Daha ne yapacağız biz? He. Para almadık oğlum sistemde 5000 lira. Kendi fiyatı yani kendiniz toplasanız daha mantıklıymış. Ben direkt bununla ilgili bir yani direkt ekran falan da koyacağız. Sonunda bir monitör yüzü görecek bizim kanalda. 59 90 son son. Lan ne yapayım, kralları mı kırayım lan? Forex kanka siz yapamamışsınız lan. Sen kimsin? Baba video çekiyorum, hayırdır? 5 milisaniye mi? Hayır. Hayır. Ya Forex ya siz RAM markasınız. Siz RAM yaparsınız. Bunlar size yakışmaz be. Ama yine iyi gibi aslında ha. Biz bunu eklesek mi bunu? Ben de 95 Hz monitör ekleyeceğim demedim. 200 Hz monitör ekleyeceğim demedim. Ve en düşükten bir fotoğraflıyorum desuna.
Lan yeter. En düşük. Bu ne oğlum? Aktarılmış gerçeklik ne? Ama bir de iyi bak, en çok tutan 2'ye gelmiş yani o kadar. Da bu ne oğlum, bu nasıl bir şey? Ha böyle oğlum atmosfer daha kötü. Kamera bakmayın, ablam geçiyor. Merhaba arkadaşlar, benim adım Abdullah. Vay ya. Kapı kapandı. Kapıyı kırdım ha. Sen ne yapıyorsun? Bıktık ya. Aile evinde video çekilmez. La ben mükemmel sistem falan demedim ha. Sonra abi bu sistem gibi derseniz, yani şey gibi derseniz laf et tik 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 tik. Benim suçum yok abi. En ucuzunu yapın dedik, biz de yapmaya çalışıyoruz burada ya. Oyuncu ekipmanları deyip de yani bir klavye bir de mouse ama en taklinden. He. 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 Bir tane mouse şey ekleyelim. Mouse adlı mousepad, gamepad. O ne alaka? 124 TL. Ne olur ne olmaz yani. Oğlum sen niye her yerde bas belasısın ya? Mouse. Ama gerçekten iyi olursa. Espri yaptım. <laughs> Oğlum bu nasıl mouse? Aa benim mouse'a benzeri. Ya bizim bu mouse da rahmetli oldu olacak. Olmuyor. Oldun mu lan? Oğlum video özel oldun sen. Geri gitti. Buna daha rahatlık da bu safta kaymışsın. Ne olmuş ya? Ben bunu yarım saat pilini takmaya uğraştım. Neredesin kanka? Yok hala. Neyse. Aa direkt bunu alırdık lan. Söyle mouse alırız. Eksi.
Sırada klavye bak. Klavye olmazsa ne olur? Siz söyleyin. Bir şey yazamazsınız. Niye acaba? Vay anasını elinden değil. O bunlar böyle su geçirme falan diyor da siz hiç denemeyin. Aldıkça patlarsınız valla, şey yersiniz. Ailenizden dayağı yersiniz bu arada. Kötü bir şey demek ki amacım yok. Sıcaktır ya, vantilatör çalışmıyor. Ya onu ben de atlet demek ya. Bu ne oğlum ya? Benim şu an üst böyle. Çünkü kulaklıklı set 1000 liraya satıyorlar. Dolandırılacaktık buna. Ya klavyeye hiç uğraşamam ya. 450 yaz da geç ya. Bir de kulaklık ekle. Oyuncu kulaklığı. Sonra sadece oyuncu kulaklığı. Sadece oyuncu kulaklığı. Sadece oyuncu kulaklığı. Ben neyi bekliyorum ki? Ay. Ananı avradını, çok pahalı ya. Sen kimsin? Anam geliyor, kos geliyor. Oo. Nasıl bir say? Evet, 7500 lira. Direkt her şey dahil bir tane sistem topla. Of, çok benim hayalim de gibi. Ve video burada son buluyor. Bay bay. İnşallah video kaydolur.